Arkadaşlar bugün bir limit sorusuyla beraberiz. Bu limit sorusunu bize Bülent yollamış. Soruyu çözeceğim ama öncelikle bu sorunun bir sıkıntısı var. O da müfredatın dışında olması. Soru neden müfredatın dışında onu bir görelim. Bir sarkaç var, bu şekilde sallanıyor. 4 alfa açı yaptığında ve alfa açı yaptığındaki konumları gösterilmiş. Limit alfa sıfıra giderken O1, O2 ve O2, O3 arasındaki uzaklıkların bölümü nedir diyor. Şimdi ben şuradan bir yatay doğru çekiyorum. Şuraya dik olacak şekilde işte uzaklık budur. Buna da x diyorum. Sarkaç ipinin uzunluğuna da k diyelim. O her yerde aynıdır. Şimdi şu ilk taradığım üçgende sinüsü yazıyorum. Sinüs arkadaşlar 4 alfa karşı kenar bölü hipotenüs. Buradan uzunluk yani uzaklık x k çarpı sin 4 alfa oldu. Bunu bir kenarda tutalım. Diğer bölümde yine uzaklığa bakalım. Şöyle bir yatay doğru çekelim. Buraya y diyelim ve bunu da tarayalım. Sin alfa da yine karşı bölü hipotenüs. Y de buradan k çarpı sin alfa oldu. Şimdi bize esasında şu uzaklık x, bu uzaklık y. X'in y'ye bölümünü soruyor. K bölü sin 4 alfa, k çarpı sin 4 alfa, k çarpı sin alfa ve limit alfa sıfıra gidecek. Bakın burada 0 bölü 0 belirsizliği var. K'lar sadeleşir. Şimdi buraya bir formülü hatırlatalım. Limit alfa sıfıra giderken sin ax bölü sin bx a bölü b'dir. Evet böyledir ama bu arkadaşlar müfredatta yok. Yani şu ifadenin limiti 4 bölü 1'dir. Yani nedir arkadaşlar? 4'tür. Evet, bu soru için Bülent'e teşekkür ediyoruz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın.